Japon ordusu Nanking şehrinde büyük bir katliam gerçekleştirdi. Japonlar Nanking şehrinde yaşayan, aralarında çocuklar da dahil olmak üzere on beş bin kişiyi kurşuna dizerek öldürdüler. Milletler Cemiyeti Japonya'yı kınayarak ilk kez bir devleti savaş suçlusu ilan etti. Amerika ile Japonya'yı karşı karşıya getiren ilk çatışma Nanking'de Amerikan gambotunun vurulması oldu. Fakat Amerikalılar Japonlara karşı savaş ilan etmekten uzak durdular. Çünkü Japonya'nın gaz ve petrol ihracının üçte ikisi Amerika tarafından karşılanıyordu. A B D bu pazarı kaybetmek istemiyor, Çin'e yaptıklarını kınamakla yetiniyordu. Fakat bir süre sonra Japonya daha da ileri giderek Amerika ve Fransa'nın kontrolündeki Çin Hindi'ni işgal etti ve burada protektora kurduklarını açıkladı. Amerikalılar ilk kez Japonya'ya karşı yaptırım kararı alarak metal ihracını yasakladılar ve A B D'deki Japon varlıklarını dondurdular. Fakat ilginç olan, A B D gerekçesini Japonya'nın Nanking'de yaptıklarını göstererek bir sene sonra Japonya ile savaş ilan edeceği Beyaz Saray'da konuşulmaya başlandı. Japonya A B D'nin askeri ve teknik gücünün farkında olup ancak A B D'nin kesin bir yenilgiye uğratılmadan savaşın kazanılmayacağını biliyordu. Pasifik ve Güney Çin denizinde azami hareket serbestisi sağlanabilmesi için Amerikan deniz gücünün merkeze vurulmalıydı. Bu amaçla Japonya yedi Aralık bin dokuz yüz kırk birde Hawaii'de Pearl Harbor saldırısını gerçekleştirdi. Başta İngiliz tarihçi M. Roberts ve Amerikalı tarihçi C. Parker, İkinci Dünya Savaşı'nı başlatan gelişmenin Japonya'nın ordu takımının Çinli askerler tarafından öldürülmesi olduğunu söylerler. Çünkü bu olaydan sonra Japonya'nın Çin ve Rusya'yı işgali başlamış ve savaş Avrupa Savaşı'ndan Dünya Savaşı'na dönüşmüştü.